Ne o Kürşat Reis? Arkadaşını mı arıyorsun? Lan çakal Kürşat. Bizim mekanımızı bizim verdiğimiz silahla mı basacaksın? Hı?
Yanlış yaptın İdris. Babama yaptıklarınızın hesabını soracağım sizden.
O tamamen iş icabı. Sen üstüne alınma Kürşat.
Beni burada öldürün ya da...
Ya da ne?
Beni sağ bırakırsan yaşatmam sizi.
Evet, şimdi çok korktum. Ne yaparsın bize? Sen onu daha iyi tanıyorsun. Ne yapar bize? Ha? Senin buradan çıkışın yok soysuz it. Sana gelince Kürşat Efendi, seninle olan eski hukukumuz var. Onun için sana bir şans daha vereceğim. Hadi bakalım Hakan. Göster kendini. Bize bu makamı hak ettiğini ispatla. Korktun mu? Hı? Eski kralı öldür ki biz de yeni kralı alkışlayalım. İşte sana fırsat Kürşat Efendi. Hakan'ı indir, ben de buradan gitmene izin vereyim.
Hadi Kürşat! Baban bile daha iyiydi senden, hadi!
Şimdi eğleniyor musun lan ya?
Ali! Koşmayın oğlum.
Bakar mısınız?
Buyurun.
E, eski bir arkadaşımı arıyorum. Adresi burası olmalı.
Kimmiş o?
Songül. Adı Songül'dü. Eskiden burada oturuyorlarmış.
Öyle birini tanımıyorum.
Öyle mi? E, peki Şebnem?
Yok kardeşim yok. Sen yanlış gelmişsin. Burada hiç öyle birileri oturmadı.
Peki sağ olun.
Lan kral mı olacaksın lan? Yerime mi geçeceksin? Al.
Ben sözümü tutarım Kürşat Efendi. Gidebilirsin.
Siracı almadan hiçbir yere gitmem.
O kadar uzun boylu değil. Seninle olan eski hukukumuzdan dolayı sen gidebilirsin. Ama bu kanı bozuğu asla affetmeyeceğim.
Kıpırdama sakın. Adamlarına söyle silahlarını atsınlar. Hadi! Hadi!
Atın.
Atın! Ben bu ülke için bir avuç mermi yedim, anladın mı? Kanımdan şüphe edenin... Kıpırdamayın sakın. Kürşat yürü. Kürşat!